Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor. İyi bir gün, iyi de bir hafta sonu diliyorum. Uzunca bir süredir gündemde olan, zaman zaman da kriz ve çatışmaya yol açan İran-İsrail gerilimi bugün itibariyle farklı bir aşamaya geçti. Kimsenin ne olacağını kestiremediği, bunun nasıl sonuçlanacağını öngöremediği yeni bir dönem başladı. İsrail sabahın erken saatlerinde İran'daki askeri ve nükleer tesislere kapsamlı bir hava saldırısı düzenledi. İranlılar ağır bir darbe aldılar. İran'ın Genelkurmay Başkanı hayatını kaybetti, Devrim Muhafızları Ordusu'nun komutanı hayatını kaybetti, önemli generalleri hayatını kaybetti, önemli bilim insanları hayatını kaybetti, önemli tesisleri vuruldu. İran ordusu neredeyse felç edildi. İran Hava Savunma Kuvvetleri, İran'ın o çok böyle sözünü ettiği askeri güçleri deyim yerindeyse İsrail'in hem içeriden hem hava saldırılarıyla dışarıdan düzenlediği operasyonla felç edildi. İran'ın karizması çok kötü bir biçimde çizildi. İran'ın bundan sonra ne yapacağı pek belli değil. İran için çok fazla bir seçenek de kalmadı. İran'ın bu haliyle İsrail'le Amerika'yla savaşabilmesi de çok mümkün değil. Teslim olursa o da çok kolay görünmüyor. Ne olacağına ilişkin çeşitli senaryolar var. Ancak ne olacaksa bundan sonra İran'ın içinde olacak ve öyle anlaşılıyor ki bir alternatif çıkıncaya kadar da saldırılar devam edecek. Netanyahu çok açık bir biçimde dedi ki bugün tehdit ortadan kalkıncaya kadar bu saldırılar sürecek dedi. Yani bir seferlik bir saldırı değil bu. Aslında az önce yine videoya girmeden önce de baktım. Tebriz'de, İsfahan'da, Şiraz'da İsrail savaş uçakları İran'daki bir takım mevzileri bombalıyorlardı. Dolayısıyla dinamik bir süreç olacak. Sürekliliği olan, İran'ı çökertmeyi amaçlayan, peş peşe saldırıların yaşanacağı, haftalara, aylara yayılacak bir yeni dönemle karşı karşıyayız. Netanyahu dediğim gibi tehdit ortadan kalkıncaya kadar saldırılar sürecek diyor. Yani İran teslim oluncaya kadar saldırılara devam edeceğiz diyor. Aynı şeyi Trump da söylüyor. Trump aslında çok önemli mesajlar verdi. Benim bu saldırılardan haberim vardı dedi. Yeşil ışık yaktığını söyledi ve dedi ki İran kendini kurtarmak istiyorsa bir anlaşma yapmalı. Yoksa planlanmış bir sonraki saldırı bundan daha acımasız olacak dedi. Bunu da Trump söyledi, az önce söyledi.
İran dini lideri Hamenei'yi de aslında öldürebileceğinin mesajını verdi İsrailler. Hamenei'nin baş danışmanını öldürdüler çünkü. Saldırıda o da hayatını kaybetti. Önemli generaller, önemli bilim insanları. Daha savaş başlamadan, başlar başlamaz yani İran bir saldırısıyla İran ordusunun, İran güvenlik bürokrasisinin tepesindeki insanlar peş peşe öldürüldüler. Çok ilginçtir. Bunda tabii ki İran'ın içinden İsrail'e dönük bir takım desteklerin olduğuna dair değerlendirmeler de var. Bunlarda haklı payı da olduğu anlaşılıyor. Ancak İsrail'in İran'ın içinde bir askeri altyapı oluşturduğu da anlaşılıyor. İsrail komandolarının bazı bölgelerde İsrail hava sistemlerini çökertmek, etkisiz kılmak için İran hava sistemlerini etkisiz kılmak, çökertmek için önemli operasyonlar yaptıkları da söyleniyor. İçeride de güçleri var. İran'ın bu kadar zaaf içerisinde olacağını kimse beklemiyordu. İran balonunun böyle kolay bir biçimde patlayacağını kimse beklemiyordu. Gerçi 7 Ekim'den sonra Hamas'ın İsrail'e saldırısıyla başlayan <clears throat> Hamas'ın başına gelenler, Hizbullah'ın başına gelenler, <clears throat> Esad'ın başına gelenler, Hacı Şabi'nin başına gelenler, İran'ın gücünün çok abartıldığı gibi olmadığını, kof olduğunu gösteriyordu. Ancak kime söylerseniz söyleyin, İran karizmasının bu kadar ağır bir biçimde çizileceğini de kimse hesaplayamıyordu. İran zor toparlanır. Dediğim gibi İran İsrail'le Amerika'yla bir savaşı göze alamaz. Kendini kurtarmaya dönük, durumu kurtarmaya dönük bir takım girişimler yapsa da sonuçları ağır olacak. Trump çok açık bir biçimde söylüyor. Amerikalılar İran'dan İsrail'e dönük saldırıları engelleme konusunda kararlıdır. İsrail'e gereken desteği vereceğiz diyor. İranlar birkaç gün önce Amerikan üslerini vuracaklarını, Amerikalıları vuracaklarını söylüyor, tehdit ediyorlardı ama öyle anlaşılıyor ki Amerika ile bir savaşı göze almaları bu saatten sonra artık mümkün değil. Nükleer anlaşmadan çekildiler. Bir takım yine beylik açıklamalar yapıyorlar. Bir takım İHA'lar, SİHA'lar da gönderdiler. 100 tane İHA göndermişlerdi bugün. Onların büyük çoğunluğu İsrail'e ulaşmadan Suriye ve Ürdün hava sahasında düşürüldü. İngiltere, Amerika ve müttefikleri İsrail'le birlikte İran'dan gelecek saldırılara dönük bir hava kalkanında bir savunma sistemi de kurmuşlar. İran saldırılarının bir etkisi olmayacağı da anlaşılıyor. İran bu etkisiz saldırılarla durumu kurtaracak gibi de görünmüyor. Dediğim gibi çok ağır bir darbe aldı ve saldırılar devam ediyor. Nükleer tesisleri vuruluyor, askeri tesisleri vuruluyor. Önemli komutanları vuruldu. Böyle evlerinde, yataklarında vuruldular bunlar. Yani İsrail bunları gitti, eliyle koymuş gibi vurdu. Dolayısıyla İsrail'in izin verdiği ölçüde yaşadıkları da anlaşıldı. Hamaney için de aynı şey geçerli. İsrail istese Hamaney'i de vurabilir. Bunun da mesajını verdi. İran'daki zafiyet o kadar derin, o kadar büyük bir açık var ki İsrail'in eli neredeyse hepsinin boğazında. Boğazını tutmuş sıkıyor. Saldırılar devam edecek, İran yıpratılacak. Dolayısıyla siyasi gözlemciler buradan bir takım sonuçların çıkabileceğini bekliyorlar. Bu saldırıların devam etmesi halinde İran'daki hoşnutsuzluğun artacağı, İran'da bir rejim değişikliği ya da bir yönetim değişikliği gündeme gelebileceği, İran'da bir darbe olacağı söylentileri var. İran'ın teslim olacağı çok beklenmiyor ama son noktada Amerika ile bir anlaşma zemini bulabileceği de söyleniyor. Amerikalılar açısından sadece nükleer silah meselesi değil, Trump açısından İran'ın tamamen teslim alınması çok daha büyük bir önem arz ediyor. Suriye'yi düşürdüler, Suriye'yi aldılar. Şimdi Suriye artık Amerika'nın, Colani artık Amerika'nın elinde bir lider. Suriye artık Amerika'ya ve İsrail'e dost ve müttefik, şimdi her ne kadar sorunlar olsa da onlar zamanla çözülecek. Dost ve müttefik bir ülke, Batı sistemi içerisinde entegre edilecek bir ülke. Amerikalılar şimdi Colani'nin hayatıyla bile ilgileniyorlar. Colani'yi korumak gerektiğini söylüyorlar. Dediğim gibi Suriye'yi düşürdüler. Suriye şimdi artık Batı sisteminde, Amerikan sisteminin elinde bir ülke. Aynısını İran'a yapmak istiyorlar. Suriye'nin düştüğü kadar İran'ın düşmesi kolay olmayabilir ama bundan vazgeçmezler. Çünkü Trump için İran çok ama çok önemli. Her şeyden daha önemli çünkü Çin'e son darbeyi vurmak için, Çin'e karşı sağladığı üstünlüğü perçinleştirmek için İran'ı ele geçirmesi gerekiyor Amerika'nın. Çin'in en önemli enerji kaynağı İran'dır ve Trump bunu kesmek istiyor. Bunu kesebilmesi için de İran'da yönetimi ele geçirmek istiyor. İran'ı teslim almak istiyor bir biçimde. Dolayısıyla devam edecek. Büyük bir çatışma da olabilir. İran parçalanabilir. İran teslim olmadığı sürece İran'ın başına gelmeye de kalmayacak. Tabii bundan Türkler de çok korkuyorlar. Türklerin de almış olduğu mesajlar var. Türkiye'yi de bir korku salmış. Türkiye zaten İsrail'in 7 Ekim'den sonra Orta Doğu'da başlattığı bu saldırı dalgasından çok korkuyordu, çekiniyordu. İsrail'in yarattığı bu çalkantı içerisinde Kürtlerin de hareketleneceği, Kürdistan'ın da bir biçimde şekilleneceği gibi bir ihtimalden de çekiniyorlardı. Onların da korktukları yavaş yavaş başlarına geliyor. Sömürgeciler için, Kürdistan'ı işgal eden güçler için zor bir dönem.
7 Ekim sonrası bunları hep sizinle paylaştım. 7 Ekim öncesi İran'ın, Türkiye'nin, Irak'ın, Suriye'nin birlikte Kürtleri bastırma, Kürdistan'ı katliamdan geçirme, yeniden karanlığa itme şansları var demiştim. Ama 7 Ekim'den sonra bu asla ve kata olamaz demiştim. Kürtleri artık teslim almaları, Kürtleri artık bastırmaları mümkün değil. Bulabilirlerse Kürtlerle bir yol, Kürtlerle bir çözüm, o zaman orada bir takım sonuçlar elde etmek mümkün olabilecek. Ama artık Kürtlerle savaş ekseninde, Kürtlere soykırım dayatma ekseninde, Kürtleri yok etmeye dönük siyasetler ekseninde sömürgecilerin gidebileceği bir yer kalmadı. Bugün Rojhelat Kürtlerini izledim. Rojhelat Kürtleri ayaktalar. Rojhelat Kürtleri saldırılardan ötürü çok mutlular. Açıklamaları peş peşe yapıyorlar ve İran'daki bu baskıcı mekanizmanın kırılmış olmasından, İran ordusu ve Devrim Muhafızları ordusunun darbe almış olmasından dolayı İran halklarının ağır ağır harekete geçebileceği ve rejime karşı ayaklanmaların başlayabileceği mesajlarını veriyorlar. O yönlü açıklamalar var. İsrail'in bugün vurduğu, Kirmanşah'ta vurduğu askeri karargahlardan birisi Kürdistan açısından çok önemliydi. Kürdistan'ı baskı altında tutan Rojhelat Kürdistan'ı ve Güney Kürdistan'ı baskı altında tutan bir karargahtı orası. Kirmanşah'ta İsrail orayı da vurdu. Yani bu Kirmanşah'taki karargah Türkiye'deki ikinci ordu gibi, Malatya'daki ikinci ordu gibi. Biliyorsunuz Malatya'daki ikinci ordu Kürdistan'dan sorumlu bir ordudur. Kürdistan'daki bütün operasyonların, Kürdistan'la ilgili bütün gelişmelerin yönetildiği, yürütüldüğü bir ordudur. Kirmanşah'taki bu İsrail'in vurduğu üs de Rojhelat Kürdistan'ı ve Güney Kürdistan için aynı işlevi görüyordu ve Güney Kürdistan'a dönük saldırılar da oradan organize ediliyordu. Onun başındaki komutanı da Hacızade de dahil, onun başındaki komutanı da vurdular ve oradaki üssü de yerle bir ettiler. Kürtler açısından önemli, olumlu gelişmelerin olacağı zaten bekleniyordu. Rojava Kürtleri açısından da, Güney Kürtleri açısından da İran ve vekil güçlerinin darbelenmesi, güçten düşürülmesi, tasfiye edilmesi sonuçta Kürtlerin önünü açıyordu ve şimdi bu süreç biraz daha hızlanarak devam edecek. Dolayısıyla Kürtleri yeniden karanlığa gömmek, Kürtleri bastırmak mümkün değil. Kürtler de bunun bilinciyle son özellikle 5-6 aydır birlikte güçlerini, askeri, siyasi, kurumsal güçlerini birleştirerek bir yere varmak istiyorlar. Onun da arayışı içerisindeler. Güney Kürdistan yönetiminin geçenlerde Amerika'da yaptığı anlaşmalar, ekonomik anlaşmalar çok önemliydi. Kamışlı'da, Rojava'da yapılan Ulusal Tutum Konferansı çok önemliydi. Kürt partileri arasındaki trafiğin gelişiyor olması çok önemlidir. Dolayısıyla Kürtler isteseler de istemeseler de bu süreçte birlikte hareket etmek zorundalar.
Kürdistan'ın Orta Doğu'nun yeniden yapılanmasında bir odak olacağı da anlaşılıyor. Dolayısıyla buradan hareketle geleceğe umutlu bakmak, dikkatli bakmak, duyarlı bakmak gerekiyor. Yeni bir dönem başladı. Dediğim gibi bu yeni dönem haftalar, aylar, belki önümüzdeki yılları da alabilecek dönem. Daha önce de sizinle paylaşmıştım. İran meselesini de uzun yıllar konuşacağız. İran çok büyük bir ülke. İran'da çok büyük problemler de var. İran'da baskı altında halklar var. Bunların kendi kaderlerini tayin edebilmek için sürdürdükleri mücadeleleri var, haklı kavgaları var. Dolayısıyla cin şişeden çıktı. Kürtlerin buna hazırlıklı olması gerektiğini de hep yıllardır söyleye geldik. Şimdi öyle anlaşılıyor ki Rojhelat Kürtleri açısından da geçmişte Rojava Kürtlerinin yakaladığı önemli tarihsel fırsatlar gündeme gelecektir. Rojava, Rojhelat, Güney Kürdistan, Kuzey Kürdistan istese de istemese de özgürleşecektir. Bunun önüne geçebilmesi artık kimsenin mümkün değildir. Dolayısıyla son zamanlarda özellikle sosyal medyada Kürtler arasında yapılan bu tartışmalara dönüp bakmamak gerekiyor. Bu tartışmalar Kürtlerin bir kısmının Kürtler teslim oldu, teslim olacak, Kürtler işte çöktü, Kürtler kaybetti gibi algı yaratmasına prim vermemek gerekiyor. Bunlardan uzak durmak gerekiyor. Kürtlerin önü açıktır. Kürtler artık teslim alınamaz. Onu bundan birkaç ay önce de size söylemiştim. O dönemler bitti. Kürtlerle dediğim gibi ya eşitliğe, kardeşliğe, özgürlüğe dayalı bir çözüm olacak. Ya Kürtler kendi başlarının çaresine bakacak. Kendi kaderlerini kendileri bir biçimde tayin edecek. Evet, Türkiye ile bir proje yürütülüyor. Türkiye ile bir görüşme süreci var. Fakat Türkiye'nin bundan anladığı şimdiye kadar teslimiyettir. Bu da olmayacak. Türkiye'nin Kürtleri teslim alma siyaseti tersine dönecek. Türkiye buradan bir sonuç üretemez. Hiçbir Kürt de teslim olmaz, teslim olmayı da düşünemez. Böyle bir zemin yok. Dolayısıyla bu psikolojik savaş araçlarına, bu psikolojik manipüle edilmiş güçlere itibar etmeden kendi sorunlarımızı, kendi haklı, meşru taleplerimizi gündemleştirerek Orta Doğu'daki bu süreci de yakından izleyerek ve bunun Kürtlere dönük ürettiği fırsatları değerlendirerek yolumuza devam etmemiz lazım. Bizim önümüze bakmamız lazım. Çok önemli fırsatlar var. Dediğim gibi çok önemli gelişmeler de oluyor. İran'ın defterinin dürüldüğü anlaşılıyor. Artık İran eski İran olmayacak. Suriye'nin eski Suriye olmadığı gibi, Lübnan'ın eski Lübnan olmayacağı gibi, Irak'ın eski Irak olmayacağı gibi. Şimdi bakın buradan Irak da çok ciddi bir biçimde etkilenecek ve bütün bunlar gelecek, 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 gelecek.
Ankara'yı da bir gerçekle karşı karşıya bırakacak. Ankara'yı da Orta Doğu gerçeğiyle yüzleştirecek. Türkiye'de Kürtlerden çok kaçtı. 100 yıldır Kürtlere zulüm etti. Hep böyle devam edeceğini düşündüler. Onlar da büyük bir yanılgının içine girdiler. Arayışları var fakat samimi değiller. Arayışları var fakat Kürtleri hazmetmiş değiller. Arayışları var fakat hala Kürtlerin hakları konusunda bir adım atmış değiller. Dolayısıyla bundan sonrasını biraz da onlar düşünsünler. Suriye'nin, Irak'ın, İran'ın başına gelenler Türkiye'nin nasıl bir gerçekle, nasıl bir seçenekle karşı karşıya kalacağına da işaret ediyor. Umarım ve dilerim sağduyu galip gelir. Umarım ve dilerim bu coğrafyada binlerce yıldır yaşayan Kürtlerin, Orta Doğu'nun kadim halklarından Kürtlerin ve Kürdistan'ın da realitesi kabul edilir. Onların da kendi coğrafyalarında insanca yaşama haklarının olduğu kabul edilir ve buna uygun bir çözüm üretilir. Kürtlerin temel talebi budur. Gerisi onların sorunudur. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.